Hz. Adem'le ilgili olan anlaşılması zor gelen insanlara bir yere okuyacağız inşallah. Hz. Adem'in cennetten ihracı ile ilgili olan kısım. Şimdi bu çok manipülelere ve yanlış anlaşılmalara açık bir konu haline gelmiş durumda. Neden? Şimdi modern bir bakış var kafamızda. Yani kimi insanların böyle de bir zihniyet var. Yani şu anki geldiğimiz noktanın insanın en üstü, öncesinin hep yanlış ya da daha düşük olduğunu iddia eden bir düşünce var. Özellikle modernist zihniyette nasıl oluyor? Sürekli insanın zihninin iyiye gittiğini falan düşünüyorsun. Aslında böyle olmadığını biz görüyoruz. Yani işte gerek suçların artması, işte insanların kendi içinde olan adaletin düşmesi vesaire, saygının, birbirine olan saygının azalması vesaire. Yani işte şimdi kanunların sayısının artması da bunun örnekleri oluyor. Neyse oraya çok girmeme gerek yok. Yani modern bakışta baktığımız zaman bu din olur, hadisi şerif olur, Kur'an-ı Kerim olur, bazı klasik metinler de olur. Hani sadece şey değil, dini metinler üstünden demiyorum. Hani bir 70-80 sene önceki bir metni okumaya bakıyor. Bir zahirden bir ters algılar oluşuyor. Her işin bir ilmi olduğu gibi bir şiire baktığınız zaman da ben mesela bir şiiri okuyunca onun muhtemelen mesela sokak röportajı yapsak o şiiri, insanlar onun kafir olduğunu düşünebilirler. Ama adam aslında tam tersi övgü olarak yazmış şeyi. Peygambere Allah'a övgü olarak yazmış. Ama okuduğun zaman o ilmin edebini bilmediğin için zannediyorsun ki sanki kötü bir şey yapmış. Yani işte bu bakış açısıyla biz baktığımızda böyle bir sabite bir bakış açısıyla hani direkt şu mantıkta bakılıyor. İşte dinin bana kendini sürekli ispat ediyor olması lazım. Hani ne yaparsam yapayım. Sürekli soru soracağım, cevap verecek, şey yapacak. Yani din bu fonksiyonlara haiz midir? Yani tabii ki alabilir. Soruların hepsine cevap var mıdır? Vardır da. Hemen sen anında ona ulaşmakta zorlanabilirsin. İşte bunları biraz anlamamız lazım. İşte Hazreti Adem'in olaylarında da bazı çeşitli olaylar var değil mi? Hani bazı meşhurları var. İşte yaratılmasından önceki bir süreç var. Sonra yani bu büyük tefsir kitaplarında falan hep vardır. Hadisten izahlar çok fazladır. Sonrasında yaratıldıktan sonraki o meleklerin işte yani kabul olarak secde etmeleri. Haşa orada bir şey değil. Allah'ın emriyle hani kendinden üstün olduğunu kabul olarak bir secde hareketi var. İblisin o secde hareketini reddetmesi var. Sonra iblisin işte artık rol değiştirerek insanlığın tamamen aleyhine çalışması, geçici müddet istemesi, Allah tarafından o müddetin verilmesi ve insanlara musallat olması süreci var. Dünyaya gönderilmesi Hazreti Adem'in. Bunları başlık olarak söylüyorum. Birazdan birazcık da anlatacağız. Sonrasında işte dünyaya geldikten sonraki süreçte insanlığın çoğalması süreci var. Ondan sonra Habil Kabil meselesi var vesaire, böyle bayağı bir başlığa haiz. Hazreti Adem'i incelerken, anlarken hata yapma sebeplerimizden biri de Hristiyan literatüründe anlatılan bu cennetten ihraç kısmının Hristiyan literatüründe anlatılan şeyin çok fazla hakim olması, dizilerde, filmlerde hep böyle işlenmiş olması ve bizim kafamızda böyle bir karışıklıklar oluşturmuş olması bunun. Şimdi bahsederken ya biraz o Hazreti Adem meselesini anlatırken bunu fark edeceğiz. Şimdi ders iki aşamalı olacak, onu söylemeyi unuttum. Önce bir Hazreti Adem hakkında Çok temel bilgi verip sonra da önemli bir soruya da Risale-i Nur'dan cevap vereceğiz. İşte 12. mektuptan, Mektubat eserinde 12. mektuptan cevap vereceğiz. Şimdi burada hemen kısaca Risale-i Nur'un fonksiyonunu da burada anlatayım. Hani bu asırda özellikle kafamızın karıştığı, zorlandığımız, bakış açısı olarak oturtamadığımız şeylerin Risale-i Nur'da çokça cevaplarını bulmamız mümkün. Hani net direkt böyle soru cevap olarak bulamıyorsak da oradan elde ettiğimiz bakış açısıyla bu kainattaki olaylara ya da fikir, sosyal olarak aklımıza gelen giden düşünce, fikir, bunlara nasıl bakacağımızı ben öğrettiğini düşünüyorum genel olarak. Peygamberlerin, yani bu az önce söylediğim modernist düşünceyle biz, yani sadece modernist düşünce değil, yani bu asırda içine düştüğümüz durumlardan dolayı peygamberlere bakışımızda da sorun olabiliyor. Hani adam bir peygamberin ismi söylenirken, hani mesela biz ne diyoruz, nasıl söylüyor Müslüman, değil mi? Yani burada bir edep olduğunu anlamak lazım. Mesela bir peygamberin ismini direkt söylemezsin. Hazreti Adem aleyhisselam. Allah'ın selamı onun üzerine olsun, değil mi? Çünkü bir şeyle söyleriz. Bunu tabiri caizse ritüelle söyleriz. Neden? Çünkü yani öyle ağza hemen alınıverecek. Hemen yorum yapılacak. Böyle ya şöyleymiş ya, o da öyle yapmış falan. Ya böyle denecek bir olgu değil bu. Allah'ın yeryüzüne halife olarak gönderdikleri. Haşa yani normal böyle günlük sıradan bir insanmış gibi böyle ağza alınıp eleştirilecek şeyler değil. Yani tamamen o işin ilmine hakim olarak, bilgisine hakim olarak nerede ne yapılmış incelemek gerekiyor. Ve peygamberlerin yaptıklarını da hani hata bile denmiyor, değil mi? Zelle deniyor şeydir literatürde yine. Kur'an-ı Kerim'de peygamber kıssaları var. Yani şimdi çok fazla rakamları tam hatırlamıyorum ben. İşin ilim ehlinden öğrenilebilir. Gelen peygamber var ama sadece işte 24 tane falan sanırım Kur'an-ı Kerim'de peygamber ismi geçiyor. İşte onların özü olduğu peygamber kıssalarının özleri, bizim bu peygamber kıssalarına bakarak insanlığın genel yaşantısındaki yapabilecekleri, yaptıkları işte hataları, peygambere karşı yapılan hatalar da yazıyor Kur'an-ı Kerim'de mesela, değil mi? Yani ne yapmak gerek, ne yapmamak gerekiyor onu da görüyorsun orada. İşte bunları anlayarak hayata bir şablon, bir düstur getirmek. Allah diyor ki ben bu kullardan razıyım. En çok da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan razı olduğunu söylüyor. İşte biz de bunlara bakarak, o mantıkları kurarak yolumuza devam edeceğiz. Peygamber kıssalarının çok hikmetinden bir hikmeti. İşte Hz. Adem Aleyhisselam'ın da bu az önce bahsettiğimiz konu başlıklarında anlatılanlar yine bu sebeple olsa gerek. Biz bakıp ne öğrenebiliriz, ne anlayabiliriz? Bunların üstüne yoğunlaşmamız gerekiyor. Şimdi Allah'ın insanlara bir şeyler öğretme metotlarından bir tanesi nasıl oluyor genel olarak? Olaylar üstünden, değil mi? Bak mesela Kur'an-ı Kerim'in yazılması hep böyle bir olay üstüne. O olaya hapsedilmiyor.
Ama olaydan da bağımsız şey yapılmıyor tefsirlerde, değil mi? Olayı bir bahsederler. Ama olaya hapsetmek de doğru olmuyor. O da ne oluyor? Tarihselci bir bakış açısı oluyor. Ama o olaydan külli insanlığa bir düstur. Şimdi mesela miras. Bütün insanlıkla alakası var mı? Var. İşte mesela işte evlenme, boşanma var mı? Var. Hani bunların hepsinin ölçüleri bir şeyler yaşanmış o devirde, ölçüleri belirlenmiş. Bu asırda da geçerli mi? Tamamen geçerli. Zihnini değiştirecek insanın yani. O öyle olan bir kitabı bu asıra göre bakıp böyle yamamaya çalışmak tamamen yanlış oluyor zaten. Yani bu asıra göre doğru değil diyorsun. Yani öyle bir mantık olamaz. Zaten değiştirici. Yani oradaki doğru, onu uygulayacağız ki doğru olacak yani. İşte bu gibi sebeplerle Kur'an-ı Kerim'e ve peygamberlere bakışımızın farklı olması lazım. Eğer bir peygamber kıssasında Kur'an-ı Kerim'de olabilir, tefsirde olabilir, hadiste olabilir. Bize ters geldiğini düşündüğümüz bir şey varsa, yani biz demek ki bu ilimlere yeterli değiliz. Anlamak için gayret göstermemiz, çaba göstermemiz ve öğrenebilecek ilim ehlinden bunları talep etmemiz gerekiyor. İşte yani Allah'ın yine burada da işte Hz. Adem kıssasında da bize çok ibretler var. Hani ben baktıkça mesela bugün özelinde daha önce de biraz baktım. Çalışırken yani bunu ne kadar hikmeti olduğunu görüyorsunuz. Yani oturup biraz aslında üstüne düşmemiz gerekiyor. Yani ne hikmetler varmış. Şimdi Hazreti Adem'in genel durumundan biraz bahsedelim. Burada da işte oluyor ya böyle Facebook'ta, Instagram'da falan kaydırmalı doğru bilinen yanlışlar falan. Biraz onlardan da bahsedeceğiz. Allah Hazreti Adem'i aleyhisselam yarattıktan sonra meleklere secde etmelerini emretti. Değil mi? Yaratmadan önceki süreçler falan da var da uzatmamak için girmeyeceğim ben. Bizim ilgilendiğimiz bir kısmı var. Cennetten ihraç kısmı. Bunun hikmetine biz buna bakacağız birazdan Risale-i Nur'dan. Ondan önce bir genel olarak olayın bilgisini toplayalım ki anlayabilelim konuyu yani. Sonrasında işte ona olan saygıyı ve biatı ifade etmek için Allah meleklerine emir veriyor. Melekleri zaten direkt itirazsız secde ediyorlar. Burada yine hani şey var. Şeytanın ne oldu? Şeytan melekti diyen falan var. Şeytan melek değildi. Cinni taifeden. Şeytan orada kibirinden dolayı secde etmiyor. Ben daha üstünüm diyor. Ve azdırılıyor Allah tarafından. Yani bu tabii kendi seçtiği yoldan dolayı oluyor. Yani burada güzel ifade edilmiş mesela okuduğum makalede benim Sorular Risale'de. Hz. Adem'den aleyhisselam dolayı ilahi rahmetten uzaklaştırılan, yani bu secde olayındaki itirazından dolayı ilahi rahmetten uzaklaştırılan iblis, Adem aleyhisselam ve neslinden intikam alarak onları doğru yoldan ayırmak maksadıyla kıyamete kadar mühlet istedi ve Allah ona izin verdi. Yani bunların hepsinin hikmetleri neler bakacağız. Bu aynı zamanda bir müsabaka meydanı olan dünya hayatının hikmetinin gereğiydi. Bu müsabaka sonunda elmas gibi değerli insanlar ile kömür gibi değersiz ve alçak insanlar birbirinden ayrılacaktı. Tabi Sorular Risale'den okuduğum için Risale-i Nur'dan faydalandı da belli oluyor bu makale yazarının. İşte Hz. Adem'e isimler öğretiliyor.
Bu da büyük bir mucize. Burada şu da zaten hani bazı şeyler. Yani şimdi İslam inancımıza göre aslında bizim, yani çoğumuzun kafasında da bu İslam inancından farklı olan şey oturmuştur da. Hani insanın böyle deneye deneye her şeyi bulduğu değil mi? Böyle hani deneye deneye denk gele işte ne bileyim yani işte mesela pişirmeyi nasıl bulduğunu anlatıyorlar. İşte şimşek çaktı, orman yangını oldu. Orada sonra hayvanlar yandı. Oradan geçmekte olan kahramanımız o dedi ne güzel ben de bunları pişireyim. Böyle yanınca pişmiş bunlar. Ne güzel olmuş dedi. Ama İslam'da nasıl oluyor olay? Allah zaman zaman peygamberler gönderiyor. O peygamberler de bu yeryüzündeki temel işlevlerin nasıl görüldüğünü Allah tarafından ona öğretildikten sonra peygamberler de insanlara öğretiyor. Bu benim aklıma çok daha şey oluyor yani. Hani kolay derken hani kolaya kaçma değil bu. Aklı, anlayışa daha kolay ve mantıklı, makul bir anlatım yani. Yani bir bilenin öğretmesiyle.
Aztek Maya şeyleri var ya, toplulukları var ya, çok büyük normalde şeyler kuruyorlar.
Hı.
Küçük de olsa devletler, şehirler kuruyorlar.
Şehirler. Hı.
Ama diyelim yapıları çok büyük taşlarla ilgili yapıları olsa da demir madenini kullanamıyorlar abi. Hiçbir türlü demir bulamıyorlar.
Ha işte Davut Aleyhisselam'a kadar.
İşte yani aslında bu peygamberlerin biraz önce söylediğin gibi insanlara aslında birer armağan oluyor yani o maddi terakkilerde de.
<laughs> Bizi böyle hiç bilmediğimiz bir yere şimdi devlet tarafından görevlendirilsek ve bize herhangi bir işte Ufuk bilir bunu, oryantasyon eğitimi yani bir öğreten biri olmazsa ne olacak? Hiçbir şey bilmeden orada ne yapacağımızı bilmeden kalırız yani. Ki bu kadar medeniyetin üstüne bir de yani hani o kadar şeyin öğretilmiş, yani anlaşılabilecek duruma getirilmiş olmasına rağmen zorlanırız. Ve bunu dünyaya ilk gelme olarak düşünün yani. Ya Allah da işte peygamberlere öğretiyor. Yani Hazreti Adem'in işte bu ilk zirai ekimler vesaireler hepsini bu şekilde yaptığını öğreniyoruz. Sonra işte Hazreti Havva yaratılıyor. İşte şimdi buraya okuyayım yine. Bir güzel buraya özetlemişler. O en baştaki yasak ve yasaktan sonra ne oluyor olayı. Cennetin bütün nimetlerinden faydalanmalarına izin verilen çifte, Hazreti Adem ve Hazreti Havva çiftine sadece bir ağaca yaklaşmaları yasak edildi. Yani mesela bu klasik bilinen ne? Elma ağacı diye geçiyor değil mi? Değil. Bilmiyoruz onun ne olduğunu. Yani elma ağacı olayı bizde yok. Ne ağacı olduğu bilinmiyor. Bazı rivayetlerde işte üzüm vesaire bir şeyler denmiş ama ne ağacı olduğu bilinmiyor. İslam literatüründe bu şekilde. Bu ilahi yasağa uydukları sürece cennette kalacaklar. Uymadıkları takdirde cennet nimetinden mahrum kalacaklardı. Aslında onların cennete konmaları ebediyen değil, geçici bir süre içindi. Bir hikmete binaen her şey serbest bırakıldığı halde sadece bir ağaçtan istifade etmeleri yasak edilmişti. İblis onları kandırmak için Rabbiniz size bu ağacı sırf melek olursunuz veya ebedi kalanlardan olursunuz diye yasakladı diyor Araf suresinden alıntı bu. Telkininde bulundu. İblis onları kandırmak için ısrarla telkinde bulunmaya devam etti.
Hz. Adem ile Hazreti Havva'yı gaflete düşürdü. İblisin ebedi düşmanları olduğunu unutarak yasak ağaçtan yediler. Mesela hep ne? Hazreti Havva'yı bir kandırdı. Haşa. Hazreti Havva da onu ikna etti, kandırdı değil mi? Hep böyle anlatılan. Ben dek gelmedim. Yani yine dek gelen varsa yazsın söylesin de bu hani dizilerde, filmlerde sanırım Hristiyan literatüründen geçen bir şey bu. Hani bir Hristiyanın cadı avı falan filan o meseleler oldu ya. Hani kadınları kötü gösterme şeyi. Yani kadınların içinde cadılık var mı diye bazı şeylere bakıyorlar. Bazı emareler buluyorlar. Sonra da gidip kadınları öldürüyorlar. Hani böyle bir dönem oldu. Biraz kadını kötü gösterme şeyi olabiliyor. Ya tabii bu durum yine hani dediğim gibi doğru da çıkabilir belki ama ben hiç görmedim İslami bir kaynakta. Yani önce Havva'yı kandırdı, sonra geldi Hazreti Adem Aleyhisselam'ı kandırdı gibi. Yani genel olarak ikisini de kandırmış oluyor. İblisin ebedi düşmanları olduğunu unutarak yasak ağaçtan yediler. Yine bir ayet okuyacağız burada meal. Böylece onları hileyle aldattı. Ağacın meyvesini tattıklarında ayıp yerleri kendilerine göründü ve cennet yapraklarından üzerlerini örtmeye başladılar. Rableri onlara ben size o ağacı yasaklamadım mı ve şeytan size apaçık bir düşmandır demedim mi diye nida etti. Araf suresinden bu. İblisin gayesi onları ebediyen Allah'ın rahmetinden mahrum bırakmaktı. Ancak büyük bir hata yaptıklarını anlayan çift hemen tövbe ettiler. Samimi bir şekilde yapılan tövbe iblisin planını bozdu. Çünkü o böyle bir şey beklemiyordu. Daha sonra cennetten çıkarılan çift yeryüzüne gönderildi. Artık şeytan ile insan arasındaki büyük mücadele dünyada başlamış oldu. Cennetten çıkarılma hadisesi ebediyen mahrum bırakma değil. Burası da önemli. İmtihan sırrına binaen insanoğluna yüklenen büyük vazifenin gereğiydi diye bu buradaki yazar yazmış. Yine burada bizim okuyacağımız yere bir işaret olarak yasak ağaçtan yeme olayı tesadüfi olmayıp Allah'ın takdiri ve kaderin bir hükmüydü. Bu olay aynı zamanda insanoğlunun ezeli düşmanı olan şeytanın nelere sebep olabileceğine dair büyük bir ikazdı. Buradaki adımlar mükemmel bir şekilde harika bir hikmetin ürünü. Yani kötü gözüken şeyler var ama mükemmel bir hikmetin ürünü. Yani şimdi burada çocuksu bir bakış açısı. Bu direkt çocuksu bence. Yani kim derse desin. Yani keşke yemeselerdi de ömür boyu cennette kalsaydık. Yani bu çok biraz çocuksu bir bakış açısı oluyor. Şimdi işte Hazreti Adem'in <coughs> yani mesela bakın burada ne gibi rolleri oldu? Emir verildi. Emiri Allah'a inkar ettiğinden, karşı geldiğinden değil. Orada bir zelle işlendi. Daha sonra onu yaptınca, onun yanlış olduğunu anlayınca hemen tövbe etti mesela. Yani insanın yapması gereken aslında şey, yani bir hataya düştüğünde yapması gereken adımlar. Şimdi yine buradaki önemli sorulardan bir tanesi.
Bu tip soruları yine Sorularla İslamiyet sitesinden de araştırabilirsiniz. Farklı bu önün arkasında tabii farklı farklı sorular oluşuyor. Yine Hz. Adem'in bu hayatı hakkında detaylı bilgi için de CRTV'de Muhammed Emin Yıldırım Hoca'nın uzun dersleri var. Meraklısı için söyleyeyim. Yani baştan sonuna kadar ta yaratılmadan önceki sürecinden yaratıldıktan sonraki Habil Kabil olayları oraya kadar hoca uzun uzun dersler yapmış. Çok da faydalı. Tavsiye ederim. Ama burada işte kelami bir mevzu olan şurayı okuyacağız biz. Bediüzzaman Hazretlerine bunu sormuşlar. 12. mektup. Bismihi subhanehu ve immişin illa yusebbihu bihamdi. Esselamu aleyküm <coughs> ve rahmetullah ve berekatühü. Aziz kardeşlerim, o gece benden sual ettiniz. Ben cevabını vermedim. Burada da mesela Bediüzzaman Hazretleri bir düsturla başlıyor. Çünkü mesaili imaniyenin münakaşa suretinde bahsi caiz değildir. İmani meselelerin münakaşa suretinde, böyle kavga atışma suretinde bahsi caiz değildir. Bu çok önemli. Çünkü benim askerde de başıma geldi. Okulda da sıkça başınıza geliyordur. Biri böyle bir atıyor, atış yapıyor bir imani konu. O öyle değil böyle diye tartışmaya başlıyorsun. Yani hele ki ortamda 2-3 tane bildiğine inanan kardeş varsa. Yani mesela abdest tartışması falan bile çok olur ki. Hadi neyse o fıkhi bir mesele. Hani imanı gitmez kimsenin orada belki ama hani imani meselelerde bu oluyor. Yani hayır canım olur mu öyle, hayır öyle değil böyle kavga suretinde. Bak üstad diyor ki ben orada cevap vermedim diyor. Siz münakaşa suretinde bahsetmiştiniz. Şimdilik münakaşanızın esası olan 3 sualinize gayet muhtasar bir cevap yazıyorum. Tafsilini Eczacı Efendi'nin isimlerini yazmış olduğu sözlerde bulursunuz. Yalnız kader ve cüz'i ihtiyariye ait 26. söz hatırıma gelmemişti, size söylememiştim. Ona da bakınız fakat gazete gibi okumayınız. Yine Bediüzzaman Hazretleri kendi yazdığı eserleri hakkında da hem konunun yerini belli etti. Kader ve cüz'i ihtiyarı ile ilgili nereye okuyacakmışız? 26. söz. Gerçekten ben de okudum. Yani çok büyük kısmına sorularınızın cevap bulursunuz. Tamamına da bulursunuz büyük ihtimalle. Ona da bakınız ama fakat gazete gibi okumayınız demiş. Bu Risale-i Nur'un genel olayıdır zaten. Neden? Hiçbir klasik metin, hiçbir eser böyle rastgele okunarak anlaşılmaz. Üstüne düşüp zihni, fikri, ameli verme işidir. Hiçbir İslam aleminin hayatında bir tane kitabı bir kere okudu, bıraktı, kenara koydu diye bir şey görmezsiniz. Faydalandığı eserleri tekrar tekrar okumak şeydir. Yani esaslardandır. Özellikle de hocası, şeyhi varsa dizinin dibine oturur. Hani kitabı olup kendi okuyup getirip verme değildir. Beraber okurlar yanlış anlamalara sebebiyet vermemesi için. Neyse, geri dönüyorum. Yani işte bunu şeyden söyledim. Ben Risale-i Nur'u da şimdi okuyacağımız yerde bir tık ağır sayılabilir.
Yani Risale-i Nur'da genel olarak başlayıp hemen işte ya abi ağır geliyor, işte bana birinin anlatması lazım falan gibi şeyler söylenebiliyor. Başlangıçta ağır gelmesi gayet normal. Şu anki bizim yaşadığımız, konuştuğumuz dile göre ağır gibi gözüküyor ama aslında çok da ağır değil. Bediüzzaman Hazretleri bunu halka yazdığını söylüyor, avama yazdığını söylüyor. Genelde diğer eski zaman ilmi eserlerin çok büyük bir çoğunluğu ilim ehli içindir, havas içindir. Ancak Bediüzzaman Hazretleri halka yazdığını söylüyor. Ve ben de gerçekten ciddi uğraşıp zihnini, fikrini verip okuyan insanların anlamadığına şahit olmadım. Eczacı Efendi'nin o sözleri mütalaa etmesine havale ettiğimiz sırrı şudur ki, o çeşit meselelerdeki şüpheler erkan-ı imaniyenin zaafından ileri geliyor. İmanın erkanlarının zaafından ileri geliyor. O sözler ise erkan-ı imaniyeyi tamamıyla ispat ederler. Burada 3 soru var. Ben birinciyi okuyacağım çok uzamasın diye. Birinci soru, Hz. Adem Aleyhisselam'ın cennetten ihracı ve bir kısım Beni Adem'in, Adem oğullarının, insan taifesinin cehenneme ithali, cehenneme gönderilmesi ne hikmete mebnidir? Şimdi mantık olarak cennetten ihraç edilince otomatik ne olmuş oluyor? Bir kısmı da cehenneme gitmiş oluyor değil mi insanların? Yani bunu <coughs> soruyor. Gayet güzel bir soru. El cevap. Aslında ilk cümle bile bence <laughs> bir noktada yeterli. Hikmeti tavziftir. Görevlendirmedir. Bitti mi? Şimdi yani özellikle düşünelim diye burada biraz sessiz kaldım. <laughs> Yani burada her tarafında, her yerinde bir hikmet olduğunu söylemiştik ya başta. Yani Allah-u Teala'nın zaten fiilleri her zaman böyledir. Asla aksi düşünülemez. Yani burada bir olayın üzerinden çok külli bir düstur. Hazreti Adem bu davranışıyla aslında bütün insanlığın serüvenini başlatmış oluyor. Onun adına Allah tarafından bu onun adına kötü bir olay tabii ve tövbe ediyor ama. Yani bizim yapacaklarımızın şekli çıkıyor. Neyse. Tavziftir. Görevlendirmedir. Yani bu olay Hazreti Adem'in cennetten ihracı nedir? Görevlendirmedir. Öyle bir vazife ile memur edilerek gönderilmiştir ki bütün terakkiyat-ı manevi beşerin, yani insanın manevi yükselişinin, bütün istidadat-ı beşerinin inkişaf ve imbisatları ve mahiyeti insaninin bütün esma-i ilahiyeye bir ayni camia olması o vazifenin netayicindendir. Burada bir tık anlama metodu da olsun diye bir daha okuyacağız. Yani açıklaması gibi değil, kavramları oturtup bir daha okuyacağız cümleyi. Terakkiyat-ı manevi beşer. Beşerin manevi yükselişi. Bütün istidadat-ı beşeriye. Şimdi beşerin istidadı potansiyel yetenekleri, yani insanların potansiyel yetenekleri, istidat. İnkişaf gelişmesi, imbisat genişlemesi.
Ve mahiyeti insaninin, insanın mahiyetinin bütün esma-i ilahiyeye, Allah'ın esmalarına, yansımalarına bir ayne-i camia olması ve o vazifenin netayicindendir. Bir daha okuyorum cümleyi. Öyle bir vazifeyle memur edilerek gönderilmiştir ki bütün terakkiyat-ı manevi beşerin manevi terakkiyatının, yükselişinin ve bütün istidat-ı beşerin potansiyel yeteneklerinin inkişaf ve imbisatları, gelişme ve genişlemesi ve mahiyeti insaniyenin, yani insanın yapısının bütün esma-i ilahiyeye bir ayne-i camia olması. Allah'ın esmalarına, yeryüzündeki yansımalarına, yarattıklarına, tecellilerine ayna olması. İnsanın o vazifenin netayicindendir. O vazifenin neticelerindendir. Eğer Hazreti Adem cennette kalsaydı, burası çok önemli, melek gibi makamı sabit kalırdı. İstidat-ı beşeriye inkişaf etmezdi. İnsanın içinde olan bu potansiyel yetenekler inkişaf etmezdi. Halbuki yeknesak makam sahibi olan melaikeler çoktur. O tarz ubudiyet için insana ihtiyaç yoktur. Eğer insan böyle bir sabit çizgide devam edecek olsa böyle bir tayfa zaten yaratılmış ve görevini görmeye devam ediyor. İnsanın da bunu yapmasına ihtiyaç yok. Belki hikmeti ilahiye. Bu arada hikmet ne? Yani bir işte fayda gözetilerek yapılması. Çok küçük bir tabir oluyor da inşallah okudukça anlaşılacak bir şey bu. Kafaya oturacak bir şey. Yani bir şeyin hikmetli olması, fayda gözetilerek yapılması, abes işine karışmaması. Belki hikmeti ilahiye nihayetsiz makamatı kat edecek olan insanın istidadına, işte insanın yeteneklerine, kabiliyetlerine muvafık bir dar teklifi, yani insanın sorumluluk ve bir şeylerinin, görevlerinin olduğu bir yeri, dünyayı iktiza ettiği için melaikelerin aksine olarak muktezai fıtratları, fıtratlarının gereği olan malum günahla cennetten ihraç edildi. Meleğin fıtratında günah işlemek var mı? Yok. İnsanın fıtratında var mı? Var. Sonra ne yapacağız? Hazreti Adem'den öğreniyoruz. Demek Hazreti Adem'in cennetten ihracı aynı hikmet, hikmetin ta kendisi ve mahz rahmet olduğu gibi küffarın da cehenneme ithalleri haktır ve adalettir. Küffar burada ne demek? Küfür ehli. Buradaki küfür ne? İnkar etmek. Evet, bu da yanlış anlaşılmasın. Önemli. Küfür çok daha farklı bir manayla kullanılıyor günümüzde. 10. sözün 3. işaretinde denildiği gibi Çendan gerçi kafir az bir ömürde bir günah işlemiş. Fakat o günah içinde nihayetsiz bir cinayet var. Bir de yani bu çok önemli. Hani başka bir yerde Üstad Hazretleri neyi anlatıyor?
Kemiyet keyfiyet diye bir bahisten bahsediyor değil mi? Bir şeyin kaliteli olması çok önemli. Yani bir şey kaliteli olur. O kalitesiz bir sürü şeyden önemli olur. Ne gibi? İşte şu mesela şu anki en iyi telefon iPhone 13 mi çıktı, 14 mi çıktı, ne çıktı en son işte. En iyisi yani yanına 1 milyar tane 33 10 getir. Hangisini tercih eder bir insan? Çok doğal bir tercih değil mi? O yeni çıkan iPhone'u tercih edecektir mesela. Ya da işte ne bileyim neyse. Marka çok önemli değil. İyi bir telefon. Şimdi Androidçiler şey yapmasın. Şuradan bir daha alayım. Kafir az bir ömürde bir günah işlemiş fakat o günah içinde nihayetsiz bir cinayet var. Kafirin işlediği yani neler var içinde? Okuyalım. Çünkü küfür bütün kainatı tahkirdir. Bütün kainatı tahkir ediyorsun küfürde. Kıymetlerini tenzil etmektir. Kıymetsiz görüyor değil mi? Şeylerin iddiası bu. Ve bütün masnuatın, yaratılan her şeyin vahdaniyete şehadetlerini tekziptir, yalanlamaktır. Ve mevcudat aynelerinde cilveleri görünen Esma-i İlahiye'yi tezyiftir. Küçük düşürmektir. Bak, Esma-i İlahiye'yi küçük düşürmek. Bunu yani çok basit bir alaka kurmak için söylüyorum. Herhangi bir sanatkarın, herhangi bir ustanın, mesela Sait senin babanın kardeşim yaptığı bir işe bir aşağılama olduğunda nasıl bir hissiyat oluyor değil mi? Yani çok basit yaptığınız bir tane iş, dandik bir iş olsun, anlık olsun. Nasıl bir şey oluyor? Yanlış bir hareket olduğunu fark ediyorsunuz. Ya bu çok yanlış diyoruz. Bunun Allah'a yapıldığını düşünün. Bir daha okuyayım şurayı. Çünkü küfür yani inkar bütün kainatı tahkirdir. Kıymetlerini tenzil etmektir, aşağı görmektir. Ve bütün masnuatın vahdaniyete şehadetlerini, bütün masnuatın Allah'ın bir olduğuna şahit olmalarını tekziptir, yalanlamaktır. Ve mevcudatın aynelerinde cilveleri görünen, mevcudatın işte bu yani aynalarında cilveleri görünen Esma-i İlahiye'yi tezyiftir. Değerinden düşürme. Yani Allah'ın sıfatları görülüyor. Allah sen o sıfatları gör diye yapmış. Ama sen onlarda neler yapıyorsun? İnkara sapıyorsun. Onun için mevcudatın hakkını kafirden almak üzere mevcudatın sultanı olan Kahhar-ı Zülcelal'in kafirleri ebedi cehenneme atması aynı hak ve hakkın ta kendisi ve adalettir. Çünkü nihayetsiz cinayet nihayetsiz azabı ister. Bu kadar büyük bir şeyin cezası da hani Allah'a karşı, sonsuza karşı işlenen bir şeyin de cezası elbette ki sonsuz olabilir. Ve zaten hani Allah ezeli ilmiyle onun sonsuza kadar da dünyada kalsa sonsuza kadar da kafir olacağını bilmesi de etkili tabii. Yine kader bahsinde bu.
Geçiyor. Çok büyük hikmetler var ve bize de çok büyük dersler var. Burada işte Bediüzzaman Hazretleri çok temiz bir bakış açısıyla Hz. Adem Aleyhisselam ihracı ve insanların da cehenneme gitmesinin hikmetini söyledi. Bu diğer şeytanın yaratılması ya da musibetlerin masumlara da uğramasıyla ilgili de 12. mektubun devamını okuyabilirsiniz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum benelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.